Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Neighbor Escape oynayacağız. Merak ediyorum. Hmm, nasıl bir şey? Hadi bakalım. Oha. Nasıl bir oyun? Çok kötü lan oyun grafikleri. Oyunun grafikleri neden böyle? Gidilmiyor bile. Evet. Bu nasıl bir oyun? Bunu mu koyuyoruz biz bunu? Abi çok zor bir oyun. Çok zor. Bu nasıl bir oyun arkadaşlar? Şunu hareket ettiriyorsun yani. Dur. Yaptık. Ne yapacağız? Neyse gelin gidelim. Geliyor, geliyor. Git abi. Gitti. Arkadaşlar bu ne biçim bir oyun? Gidilmiyor yani. Ben kaçar. Ki. Oyun düz gidilmiyor. Sessiz bir de oyun arkadaşlar. Bu nasıl bir oyun? Bundan sonra bir oyun daha oynayacağız arkadaşlar. Yani çok kısa olmasın. Abi ben ölmek istiyorum. Bu nasıl bir oyun? Böyle bir gidiliyor. Bunu da okumama. Ne biraz acaba neredesin? Abi atletli. Bu ne biçim tip?
Bu ne biçim oyun ya? Arkadaşlar başka oyunda oynayalım. Evet arkadaşlar. Ya da kafa topu oynayalım biraz. Sonra başka bir oyun oynarız. Arkadaşlar iki dakika bir durun. Evet arkadaşlar geldik. Hesabım mükemmel. Baksanıza fıstık gibi abi. Hesabımı geliştirdim. Bu arada takımımız kötü yani kötüleşmiş. Neyse hadi bir maç atalım. Devam. Devam. Hadi bakalım. Bugün birkaç kişi yansek yani güzel olur. Aha. Yine küçük abi, hepsi küçük ama ya.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Baksana. Bu ne oğlum?
Ve maç başladı. Süper, büyük kaleyle gol atması gerek.
Keşke gol mesela.
Oyuncu küçük kale kullandı. Yine kale buzlandı.
Evet kaleyi istiyorsan.
Gol mü?
İstiyorsan ee, şeyi buzla.
Hayır, hayır, direkten döndü. Müthiş gol!
Kendini buzla istiyorsan. İstiyorsan beni buzla. Hiçbir gol atamazsın.
Yerden gol peşinde.
Çünkü çok küçüksün.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor.
iki sıfır bu arada.
Şansını kafayla denedi. Top neredeyse tribünlere gitti.
Hadi bir gol.
Oyuncuların hala bir kafa ve gol!
Gol.
Yerden sert vuruş. Bunu da kurtardı. Allah ne verdiyse savunuyor. Kalesini gole kapadı. Top, top direkten döndü. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Kafayla şut çıkardı. Kaleci yerini aldı.
Ya.
O nasıl bir şut? Havadan vurdu. Süre uzatıldı ve maçın gidişatı değişebilir.
Daha güzel abi.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Daha güzel.
İnanılmaz bir gol.
Daha güzel abi.
Nefis. Havadan vuruş. Top iki taraf arasında gidip geliyor.
<laughs> Adamsın bana pas verdiği için bile.
Akıl dolu bir vuruş. Ceza sahasına doğru. Gol, gol, gol.
Çok güzel gol. altı bir.
Müthiş karşıladı. Kafa vuruşuyla gol geldi.
yedi bir.
Rakibinin altından gol peşinde. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Maçta son on saniye. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sekti.
Ya.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirci. Top ağlarda ve gol!
Gol. sekiz iki yendim.
Taraftarları mutsuz. Maçı bıraktı ve kötü bir yenilgi aldı.
Kaçtı. Kaçtı. sekiz üç kazandı.
Başka bir oyun daha oynayalım. Tek bu da değil. Başka bir oyun daha oynayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Granny üç e, bitirebilirsek bitirdim. Bir bakalım arkadaşlar oyuna. Yani Granny üç de çekeceğim. Granny dört geldim bilmiyorum. Ama bir ilk önce oyuna bir göz atarım. Yani şu an bir play diyelim. E modunda oynayacağız. İlk önce bir pratikçe bir deneyelim arkadaşlar. İlk önce bir bakalım yani. Gezelim bir nasıl bir oyun. Güzel mi kötü mü, kötüyse oynamayabilirim. Yani bakalım o yüzden bir deneme. Dört tane oyun oynayacağız arkadaşlar. Hatta birkaç tane bir oyun oynarız daha. Çünkü yetmiyor. Süre az. altı dakikalık video mu olur? Evet. Kapı açılmıyor. Bu ne? Arkadaşlar çok değişik bu oyun. Bir bakalım yani. Zor açılıyor abi. Oyun yani e, güzel değil bu arada. Burası ne mesela? Ne istiyor? Padlock key. Padlock key mi? Padlock key nereden bulacağız? Abi oyun çok değişik. Ne ne mesela? Elektrik istiyor. Kesin. Abi çok değişik bir oyun bu. Evet arkadaşlar, bunu belki biz bitirebilir, bitiremeyiz yani. Bilmiyorum, baksanıza çok değişik bir oyun. Bütün kişiler olacak bu arada. Takip ediyor beni bu. Etsin. Bir şey yapamayız bence. Yani mesela bunlar ne? Bunlar ne yapacağız? Bundan daha istiyormuş. Ya arkadaşlar bir araştıralım arkadaşlar. Bilmiyorum, çok değişik bir oyuna benziyor. Böyle bir yer var mesela. Ya bakayım işte. Şeker bir dükkanı var ama burası neresi ya? Weapon Key diyor ama Granny yok. Hiç keşfetmedim bir oyun.
Neyse saat şeyimizi yaramaz şu an. Evet arkadaşlar Granny ikiden de değişikmiş bu oyun. Oo, üst kat. Buradan bu. Evet arkadaşlar değişik bir oyun. Yani belki beğenirim. Ve beğenmeyebilirim. Ama güzelmiş oyun ya. Ya tam tam bunu çekeriz. Ama yani ilk önce bir göz atalım yani. Göz atmadan olmaz. Bir şey de var mı ya? Azıcık şey yapak ya. Olmuyor. O da kötü. Çok şey. Ben bu iyi. Ana dışarısı var la. O zaman bence abi ben şunları trenden kaçmayı planlıyorum. Tamam ya, bunu oynarız. Güzelmiş bu. Safekey. Bak. Oyun güzel. Bundan da bir şey verirsin. Hibrit verdi bana. Elektrik istiyor. Safekey'i bir açalım ya. Merak ettim. Safekey'de illa ki bir şey çıkacak. Şurayı açmışız. Bu üst katı daha var. Abi şato yapmışlar adam Hello Neighbor'ı. Yani bir üçüncü bölüm yani biliyorsunuzdur. Aa, elektrik. Aa, elektrikle şey açıyoruz. Nerede? Boş ver bunu. Elektrikle şey açıyoruz. Tamam tamam. Onu zaten Sevki'nin yerini de biliyoruz şimdi şurada. Onun korkunç yani biraz da. Yani azıcık da korkunç. Ama tek bizim, bizim tek korkumuz vardı o da Allah. Evet. Ya yine bu var ya. Tamam, elektriği aktifleştirdik. Onunla çalışıyordur. Hala notası yok. Coin yok. Belki coin kıs coin ama nereden bulacağız ki biz coin'i? O önemli. Elektriği etkinleştirdik ya. Şimdi bu ne işimize yarayacak? Aha. Nasıl ne değişik bir şey yok. Bunu açalım.
Ne o da değişik bir oyun. Sifonu bak. Neyse. Bu mu açılıyor? Bunu ne yapacağız? Ne ne şimdi? Bilmiyoruz. Bakarız. Ha, elektrik var. Elektrik var ya. Elektriği nasıl yapacağız abi? Buranın kapısı değil mi? Ha işte. O zaman gidelim. Burada bizim de işimiz var. Bir üst kat daha çıkalım. Belki üst katta bunu gelir. Abi her şey ama bu biliyorsun. Açmamızı zorlu. Bir üst katta ha. Birisi bu değil mi? Bu ne? Şuraya da odun, her odunlar var. Hayır, odun mu tahta. Ben buraya geldim. Nasıl nasıl ne kadar değişik. Böyle çıkıyor. Baksana. Sese bak. Abi değişik oyun. O ne? Karga ne veriyorsun? Ne veriyorsun? Ona bak tek tek. Ben nasıl öldüm? Atladım. E çık abi ya, bu nasıl bir şey? Diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, diğer diğer oyun Modern Strike. Size bunu göstermedim. Tek hesabımı göstereceğim. Video çok uzun olmasın, son yüklenmesi uzun oluyor. Modern Strike yeni güncelleme mi gelmiş? Abi birkaç yani birkaç ay oldu girmeyeli. Hesabım biraz yani bir, bir el oynayamayız. Çünkü yani bu sefer on beş yani on altı dakika mı on beş dakika mı ne bitirmek istiyorum. Çok uzun olmasın. Bak Granny videoları yirmi yedi yirmi dakika mı ne? Yani o yüzden az oynayacağız bunu. Hesabımı size göstereceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Daha şey yapacağım arkadaşlar. Ee, yok Face. Facebook, Google Play. Ha, daha şey yapacağım arkadaşlar. Dur iki dakika göstereyim size şunu.
Evet, girdim arkadaşlar. Yani daha yani daha on üçünü fotoğraflayacağım. Ve e, cumart, cumartesi gelmeyebilir Granny üç. Yani yarın, yarın belki gelmeye çalış, yani gel, gelme, gelmesi çalıştırabilir, yani bir gelebilir belki yarın. Bilmiyorum. Bakın hesabım benim böyle. Bakın yani. Yapacağımız da var. Arkadaşlar hesabım böyle. Animasyon yine. Atla. Tamam. seksen beş bin altınımız var. Bu güzel. Bu altınlarla bir şey falan filan alalım. Ha, bir şeylerimizi güzelleştirecek mesela bakın. Ha, o kadar güzel değil. Evet, şunu değiştirebiliriz. Bak mesela neler var. Bak mesela durun yani bakın. Ay çok güzel şeyler var. Ahtapot. Ay. Ya almayak ya, boşver. Bu hiçbir şey göstermiyor yani. Dip çıkan yani işe yaramaz. Bunu en son seviye yapsam alalım. En son seviye olsun. Bu en son seviye olmasına gerek yok. Ya da olsun. Hepsi en son seviye olsun ya da. Bu en son seviye. Bu ne? Bu da yani bunu da yapalım. Fazla altınımız var. Ama bu da çok pahalı şimdi ya. Neyse, sizden mi önemli? Yapın. Yaptım. Bunu da en son seviye gerek yok. Çünkü hepsi zaten paralı. Zaten en son seviye yapmamıza gerek yok. Zaten para yok. Para kalmamış yani. Yani hepsinin son... O dürbün. Dürbün. Dur. Abi dürbünler o kadar güzel değil ya. Dürbün kötü. Baksana bir yakışmıyor yani. Bir yakışmaz abi. Arkadaşlar bu arada bende bu var. Yani bu bende bu var. Bakın kullan diyor. Ama yani daha elli iki seviye gelmedik abi. Yani ne kazandık la? Ha bunu ama bir, bir bak artı işareti var ama ne işte. Yeni silah mı geldi yoksa? Hiçbir şey yok. Buraya çok yeni bir şey gelmedi. Bunlar kaçak. Hani evet arkadaşlar, daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız videoya beni like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz diyorum. Bay bay.